Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizin konusu simetrik şekiller. Bugün sizlere simetrik şekillerden bahsedeceğim ama öncesinde önemli bir bilgimiz var. Hep birlikte bakalım. Uygun şekilde katlandığında veya kesildiğinde iki eş parçaya ayrılan her şekil nedir arkadaşlar? Simetriktir. Boşluğa yazıyoruz. Simetriktir. Burası önemli. İki eş parçaya ayrılması gerekiyor. Peki eş ne demekti? Aynı, yani iki tane aynı parçadan olması gerekli. Aşağıda bir örneğimiz var. Örneğimizi inceleyelim. Şekil birde inek resmimiz var. İneğimizi şekil ikideki gibi kesikli çizgilerden kestiğimizde, bakın arkadaşlar burada makasın tam altında kesikli çizgimiz var. Kesikli çizgiden kestiğimizde bakın iki eş parça elde ediyoruz. Şekil üçe baktığınızda iki tane eş, yani iki tane aynı parça elde ediyoruz. Bakın ineğin sağ tarafında da bir göz var, sol tarafında da bir göz var. Sağında da bir boynuz var, solunda da bir boynuz var. Yani iki tane eş, aynı parça elde ederiz. Birinci etkinliğe bakalım. Aşağıdaki görseli iki eş parçaya ayırmak için nasıl kesmeliyiz? Evet, burası önemli. İki eş parçaya ayırmak istiyorum. Aşağıda bir penguenim var. Pengueni sizce yatay olarak mı kesmeliyim yoksa dikey olarak mı kesmeliyim? Nasıl iki eş parçaya ayırabilirim? Yorumları alalım. Evet arkadaşlar, siz bunu yorumlarken ben de çözüme başlıyorum. Penguenimizi yatay olarak kesersek iki eş parça elde edemeyiz. Çünkü yukarıdaki parça kafası, aşağıdaki parçada gövdesi yer alır. Yani iki eş parça oluşmaz. Peki pengueni dikey olarak kesersek, evet, iki eş parça oluşur. Baktığımızda iki tane aynı parça yer alıyor. Bakın arkadaşlar, sağ tarafta da gözü var, sol tarafta da gözü var. Yine kanatları var iki tarafta da, ayakları var. Yani dikey kesersek iki eş parça elde ederiz.
İkinci etkinliğe bakalım. Aşağıdaki görselleri iki eş parçaya ayırmak için nasıl kesmeliyiz? İşaretleyelim. Evet arkadaşlar, eğlenceli bir etkinlik. İlk görsele bakalım. Burada bir uğur böceğimiz var. Uğur böceğini dikey olarak mı kesersek iki eş parçaya ayrılır? Yoksa yatay olarak mı kesersek iki eş parçaya ayrılır? Evet arkadaşlar, yatay olarak kesersek, bakın yatay olarak kesersek iki eş parça oluşur. Yani bir tarafta da gözü var. Bakın diğer tarafta da göz var. Yine benekler de aynı şekilde simetrik olarak ayrılacaktır. Yan tarafta kelebeğimiz var. Sizce kelebeği dikey olarak mı iki eş parçaya ayırabilirim yoksa yatay olarak mı? Evet, dikey olarak bakın iki eş parçaya ayrılabilir. Burada bir güneşimiz var. Güneşi hem dikey olarak kestiğimizde hem de yatay olarak kestiğimizde iki eş parça elde ederiz. Evet, buralara işaret koyalım. Yan tarafta sağda bir kalemimiz var. Kalemi dikey olarak mı kesersek iki eş parça elde ederiz, yoksa yatay olarak mı kesersek? Baktığımızda yatay olarak kesildiğinde, bakın yatay olarak kestiğimizde iki eş parça elde edilir. Önemli bilgilerimizle devam ediyoruz. Not almayı unutmayın arkadaşlar. Katlanan kağıdın ortasındaki kat izine simetri çizgisi diyoruz. Notumuzu yazalım. Simetri çizgisi denir. Örnekleri inceleyelim. Şekil birde kedi resmimiz var. Kedimizi şekil ikideki gibi bakın tam ortadan bu kesik çizgiden katlıyorum. Yani kağıdı arkaya doğru katlıyorum. Ve katladığımda şekil üçe bakın arkadaşlar. Evet, katlanmış halini görüyorsunuz şekil üçte. Tam ortada oluşan kat izine simetri çizgisi diyoruz. Bunun adı simetri çizgisi. Üçüncü etkinliğimizle devam edelim. Aşağıdaki şekillerin simetri çizgilerini çiziniz. Evet arkadaşlar, aşağıda şekillerimiz var. Simetri çizgilerini çizelim. Yani iki eş parçaya ayrılacak şekilde simetri çizgisini çiziyoruz. Saatimizin simetri çizgisi dikey. Yani dikey çizdiğimizde iki eş parçaya ayrılır.
Ortadaki şekle bakalım. Simetri çizgisinin yatay olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, yatay çizdiğimizde iki eş parça oluşur. Burada bir çiçeğimiz var. Çiçeğimizin simetri çizgisi dikey de olabilir. Evet, dikey olabilir. Bakın dikey çizdiğimizde iki eş parça oluştu. Yatay olarak da çizersek iki eş parça elde edebiliriz. İsterseniz çaprazda çizebilirsiniz. Devam edelim dördüncü etkinliğimizle. Aşağıdakilerden bir çizgi ile iki eş parçaya ayrılabilenleri işaretleyiniz. Evet arkadaşlar, hangileri iki eş parçaya ayrılıyor? Hep birlikte işaretleyelim. Evet, burada bir silindirimiz var. Silindiri dikey olarak kestiğimizde iki eş parça elde ederiz. Silindiri işaretleyelim. Evet, buradaki şekle bakalım. Dikey olarak da kestiğimizde, yatay olarak da kestiğimizde iki eş parça elde edemeyiz. Uçağa bakalım. Uçağı dikey olarak kestiğimizde de, yatay olarak kestiğimizde de iki eş parça elde edemeyiz. Evet, buradaki işarete bakalım. Trafik levhası. Trafik levhasını tam ortadan ikiye, yani dikey olarak kestiğimizde bakın iki eş parça elde ederiz. Yani simetriktir. Yolumuz var. Yolu iki eş parçaya bölemeyiz. Yatay olarak da kestiğimizde, dikey olarak da kestiğimizde iki eş parça elde edemiyoruz. Evet, burada C harfimiz var. Yatay olarak kestiğimizde iki eş parça elde edebiliriz. İşaretleyelim. Evet, burada bir terazimiz var. Teraziyi dikey olarak kestiğimizde iki eş parça elde ederiz. Çantamıza bakalım. Çantayı dikey olarak da kesersek, yatay olarak da kesersek yine iki eş parça elde edemeyiz. Sıra sizde. Şekil bir ve şekil ikide verilen nesnelerin simetri çizgileri hangileridir? Cevapları videonun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.